Öncelikle hepinize merhabalar. Benim adım Mustafa Buğra Sert. Kırıkkale Üniversitesi Kontrol Otomasyon Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Uzaktan eğitim görüyorum. C programlamada switch case kullanarak hesap makinesi yapacağız. Aynı zamanda C programlama ödevim. Şu şekilde alırsam pek de sıkıntı olmaz kameram. İlk öncelikle benim kullandığım programda bu şekilde direkt bazı kodlar yazılı şekilde geliyor. Bunlara hiç gerek yok. Şöyle silelim. Kendimiz baştan yeniden yazalım. Include stdio.h. Bu yazdığım kod bizim kullanacağımız olan fonksiyonlarda, yani kodlarda kapsayan kütüphanedir. Yani bu kod olmazsa bizim yazacağımız kod çalışmaz. Int main. Bu da C programlamada ana fonksiyonlardan biridir. Bu kod olmazsa yine aynı şekilde kodlarımız çalışmayabilir. Şunu süslü parantezimizi unutmadan koyalım. Kullanacağımız kodlar char, işlem, işlem, alta geçelim. Float, float küsuratlı sayıları göstermek için kullanılan bir koddur, bir fonksiyondur. Şu şekilde yapalım. While fonksiyonu ise tekrarlamak için, aynı kodu yeniden tekrar tekrar oynatmak için kullanılan bir fonksiyondur. Süslü parantez açalım while'e özel. While için. Printf. Printf'te ekrana yazı yazdırmak için kullandığımız bir fonksiyon. Printf parantezimizi açalım. Endl'imizi koyalım. Ters slash n bizim bir alt satıra geçmemizi yarayan fonksiyon. Hesap hesap Makinası diyelim. Hesap makinesi benim olacağı için şu şekilde kendi ismimi yazayım. Mustafa Buğra Sert şeklinde kendi ismimi yazayım. Kapatayım. Printf yine ekrana bir yazı yazacağız. Kişiden sayı ve işlem tercih etmesini isteyeceğiz. Bu sefer işlemi tercih seçtirelim kişiye. <sighs> Yine ters slash n yapılacak işlemi seçiniz deyip parantez açalım. Artı, eksi, bizim kullandığımız C programlama dilinde çarpmayı ifade etmek için yıldız kullanırız. Onu da şu şekilde. Bölmeyi ise slash ile kullanırız. Bir de bir fonksiyonumuz daha var. Bu kodda kullanacağımız. Kişinin çıkması için, fonksiyondan çıkabilmesi için quit. Yani çıkmak anlamına gelen İngilizce'de. Bu kodu kullanacağız. Şu şekilde iki noktamızı koyalım. Derneğimiz bitsin. Ardından bir satıra geçip devam edelim. Scanf kişinin yazdığı kodu kaydetmemize yarayan fonksiyon. Bunu da yüzde yüzde C virgül islem olarak kaydedelim. Kişinin yazdığı kodu, yazıyı, her neyse onu işlem olarak kaydedelim. If eğer demek zaten İngilizce'de, İslem eşittir Q ise kişi fonksiyon olarak quit yani Q yazdıysa ne yapsın? İşlemi bıraksın. Bırakma komutu da break. Ara vermek, bırakmak anlamına gelir zaten bizim C programlamada. Printf yazıp yine ekrana bir Durum yazacağım. Bu da yine alt satıra geçmemiz lazım. Ters slash n. Araya boşluk bırakarak iki adet sayı giriniz diyeyim. Kişiden iki adet sayı isteyelim. Bunu da scanf kodu ile yeniden kaydedeyim. Şöyle kişi herhangi bir, yani size nasıl anlatayım? Float. Yani float, biz burada A sayısı ve B sayısı istemiştik. Float olarak alıyoruz. Float da küsuratlı sayı da olabilir. Kişi küsuratlı sayı girmesine izin verebiliyoruz yani. Eğer D olsaydı D'de doğal sayı, küsuratlı sayılarda geçerli olmuyordu maalesef. Float olarak biz burada sayıları aldık. Burada da float olarak devam ediyoruz. Sayıyı da A olarak alalım birini. Birini de B olarak almıştık zaten burada da. Burada da A ve B olarak alalım. Char da burada işlem olarak char olarak işlemi seçtik. İşlem olarak kabul ettik. Hemen devam edelim. Switch. Artık switch olarak, yani kişinin burada işlemi seçtikten sonra kullanabileceği artı, eksi, çarpma, bölme, çıkma gibi komutları kullanabilmesi için kullandığımız, tek tek kod yazmak yerine case, switch case olarak kullanacağımız koddur. Switch olarak işlemi kabul ediyorum. İşlem olarak yazdıktan sonra bir alt satıra geçiyorum ve switch'e özel süslü parantez açıp yine bir altta bir üstte olacak şekilde nerede açıp nerede kapatacağımızı görmek için bu şekilde bir boşluk bırakarak aşağıya yazıyorum. Ve ardından kendi kodumu yazmaya başlıyorum. Case olarak toplamayla başlayalım. Toplama eşittir artı zaten. Hemen iki noktamızı koyalım. Bir aşağıya geçelim. Printf yine ekrana bir yazı yazacağız. Bu da yine bir alt satıra geçmemiz lazım. Onu da ters slash n'le yaptıktan sonra girilen sayıların toplamı deyip Devam ediyoruz. Fonksiyon olarak aldık, float olarak aldığımıza göre float olarak devam ediyoruz. Toplama işlemi A artı B, kişinin girdiği iki sayının toplamı zaten. Bunu da artı ile gerçekleştiriyoruz. Bir aşağı iniyoruz. Bu sefer de çıkartma işlemini yapalım. Case denlerimizi koyalım. Araya eksimizi koyalım. Aşağıya geçelim. Printf. Printf kodu ile parantezimizi açalım. Alt satıra geçmek için ters slash n'imizi girelim. Girilen sayıların farkı deyip bunu da bu şekilde gösterelim. Yüzde F yazıp float olarak kabul edelim. Bunu da A eksi B olarak çıkartma işlemini göstermek için bu şekilde yapalım. Bir aşağıya geçelim. Bunların sonuna şuralara bunları yaptıktan sonra ara versin. Bunları unutmayalım. Aralar ara versin. Break deyip ara verdirelim. Ara verdikten sonra yeniden case bu sefer çarpma. Çarpma işlemi için printf kodumuzu yeniden yazıyoruz. Ters slash n'imizi yazıp bir alt satıra geçiyoruz. Girilen sayıların çarpımı deyip bunu da bu şekilde gösteriyoruz. Float çarpım içinde şöyle A yıldız B. C programlama dilinde çarpma işlemini yıldız ile gösteriyoruz. Bu yüzden A yıldız B. Ardından bundan sonra da break yazıp ara verdirelim. Ara verdikten sonra case yeniden bölme işlemini de yaptıralım. Bölme işlemini de unutmadan printf kodumuzu yazıp Then'lerimizi koyalım. Ardından yeniden alt satıra geçmesi için ters slash n'imizi koyalım. Girilen sayıların bölümü diyerek yazalım. Bunda da yine float deyip virgülümüzü koyalım. Bölme işleminde de slash ile yaptığımız için A slash B şeklinde gösterdikten sonra bundan sonra da bir ara versin. Break deyip ara verdirelim. Bir alt satıra geçelim. Bir de default komutumuz var. Default'ta kişinin yanlış bilgi girilmesi durumunda kişiye bilgi verme komutudur. Bunu da hemen yazalım. Default, default parantezimizi açmayalım hemen. İki noktamızı koyalım. Printf ile kişinin yanlış yazdığı şeyi de kişiye söyleyelim. Yanlış yazdığının bilgisini vermek için ben bir alt satıra geçip onu da böyle bir işlem tanımlı değil şeklinde kişiye de bilgisini versin. Şöyle kodumuza bir bakalım. Herhangi bir eksiğimiz var mı? Herhangi bir eksiğimiz yok gibi. Hemen çalıştıralım. Hesap makinesi Bay Mustafa Buğra Sert. Yapılacak işlem seçiniz. Toplama. Araya boşluk bırakarak 2 adet sayıyı giriniz. 7, 9. Girilen sayıların toplamı 16.